Ne ben babasız kalmak istedim, ne sen babasız bırakmak. Biliyorum be babam, kader deyip geçiyorum. Aklıma çok sık geliyorsun. Kızma bana, eskisi gibi her an düşünmüyorum diye seni. İş güç işte be babam. Hayat devam ediyor. Babasızlık her daim acıtıyor. Ama alışıyorsun işte. Eksik yaşamaya çalışıyorsun. Gittiğin günkü acı yok. Ama özlemim, özlemim daha çok. Ve her gün biraz daha artıyor be babam. Nerede bir yaşlı görsem, babam böyle mi olurdu da desem, bana göre genç gittin. Yaş altmış yedi, dokuz yılı hastalıkla geçti. Kanser seni de aldı gitti. Ne çabuk vazgeçtin hayattan, nasıl da kaçtın yaşamaktan. Özledim be babam. on dokuz Ocakları sevmem bu yüzden. Bir de babalar gününü sevemez oldum be babam. Ama üzülme, ağlamıyorum. Bir tek, bir tek mezarında dayanamıyorum. Gözyaşlarımı göstermeden yaşıyorum babalar gününü ben. Ağlasam da hep gülüyorum be babam. Güleç kızım derdin hep. Elini öpmeyeli, babam demeyeli. En çok da bu benim babam deyip yanaklarını sıkıp sevmeyeli. Ne çok olmuş be babam, ne çok olmuş. Bu satırlar seni acıtmasın. Sen yine bak bana yukarıdan. Bakışının gölgesine muhtacım babam, muhtacım babam.